Konya'da da biz devamlı gideriz yani arkadaşlarımız. Kendi memleketimin yeri olduğu için o yüzden tercih ettim. Hatta ben yerken bile düşündüm. Acaba dedim bu maliyeti nasıl karşılıyorlar? Güvendiğim bir firma olduğu için.
Yani iyi de ağızda biraz çabuk donuyor, kuruyor. O sıkıntısı var. Fiyat olarak uygun. Herhalde devlet büyüklerimiz denetliyordur diye düşünüyoruz. Denetlemiyorsa o zaman vah halimize. <laughs>
Memnun kaldık. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben de memnun kaldım.
Fiyatlar çok uygun hem de çok lezzetliydi. Yani bir mantığı vardır illaki ama kalite olarak güzel yani.
Ben de beğendim. Biraz şüphelendim aslında ama dönerin kalitesinden dolayı bu şüphem ortadan kalktı.
Aslında şöyle bir açıklaması var bunun. Matematiği çok basit. Etin kasap fiyatı 45 lira. Biz burada kilosunu 90 liraya satıyoruz. Pişmiş etle çiğ et arasında %20 ile %30 arasında bir fire farkı olur. Bizim satmış olduğumuz kilogram da 70 liraya 80 liraya düşer. Aslında biz aldığımız fiyata et satmıyoruz. Biz sadece şimdiye kadar insanların 100 gram eti 25 lira, yani kilosunu 250 liraya yediği etleri gerçek fiyatına satmaya başladık. Bu da insanlarda çok ucuza et satılıyor. Bu etin içerisinde acaba bir sıkıntı mı var algısı oluşturdu. Tarım Bakanlığı, Maliye, artı Coşkun'un kendi ekibi haftalık bize düzenli gelirler, numunelerimizi alırlar, laboratuvarlarda incelerler. Türkiye'de yapılan bütün analizlerde herhangi bir katkı maddesi olmadı. İnsanlar bizi yargılıyorlar ama lezzetimize bakanlar ve kavram yağıyla alakalı bir sıkıntı. İnsanlar az önce de söylediğim gibi pahalı et yedikleri için bizi ucuz zannediyorlar. Gerçek fiyata satanlar biziz. Bugün bir kasaba gittiğiniz zaman, arka büt istediğiniz zaman 40 lirayla 45 lira arasında kilogram fiyatı verirler size. Biz de zaten 40 liradan biraz daha uygun alıyoruz. Sebebi de şu, biz daha çok çekiyoruz. Biz birebir karlılıkla satıyoruz.
Bununla ilgili bir ihtiyaçtan çıkan sonuç olarak ben bu konuyu değerlendirebilirim. Onun ötesinde 29 Ocak tarihli et tebliğinde yapılan değişikliğin de bu ihtiyaca cevap verebilecek nitelikte ekonomik sonuçlarının olduğu düşüncesiyle bu konuya bir giriş yapmak istiyorum. Her köşe başında bir döner dükkanının açılması çok doğru mu değil mi bilmiyorum. Bunu zaman gösterecek ve bunların isimlerinin ucuz dönerci olarak adlandırılması çok doğru mu değil mi? Bunu zaman gösterecek bize. Ama son dönemde gittikçe yaygınlaşan bir uygulama haline geldi. Bununla ilgili insanlara hizmet sunan bu tarz işletmelerinin sayısının artması her yerde son dönemlerde sıklıkla görülmekte. Şimdi bu işletmelerin yetkilileriyle yapmış olduğumuz görüşmelerde de bize üretim maliyetlerini düşürebildiklerini, üretim maliyetlerinin en büyük girdilerinin personel ve enerji girdisi olduğunu söylediklerini, ki imalat sanayinde gerçekten de böyledir. Bu maliyetleri düşürebildikleri için dönerin tüketiciye yansıyan nihai tüketim bedelinin de daha ucuz olduğuna dair bilgileri elde ettik. Tek bir yerden üretilen dönerlerin franchising isim hakkı satın alınmak kaydıyla kullanılan personel sayısında ve kullanılan enerji miktarında azalmaya yönelik çalışmalarından dolayı toplam üretim maliyetlerinin de aşağıya çekildiğine dair bilgi verdiklerini görüyoruz. Fakat bunun böyle olmasına sebep en büyük etkenlerden birisi eski ismiyle Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişle birlikte Tarım ve Orman Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu kırmızı et tebliğindeki bir değişikliktir. Tebliğ geçen yıl yapılan çalışmalar sonrasında revize edilerek 29 Ocak tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yeni haliyle yürürlüğe girmiş. Biz kurum olarak tüketicinin sağlığına ve tüketicinin aldatılmasına, taklite ve tağşişe sebep olacağı gerekçesiyle değişikliği yapılan maddelerin yürütmesinin durdurulması, ikinci olarak da bu değişikliği yapılan maddelerinin iptali istemiyle Danıştay'a dava açtık. Çünkü yapmış olduğumuz incelemelerde tebliğ yayınlandıktan sonra bu tebliğ yayınlanana kadar komisyonlarda falan ne görevli olarak çağrıldık ne de bu konuyla ilgili bilgi birikim ve deneyimimize ihtiyaç duyulsa bile bununla ilgili herhangi bir girişimde bulunulmadığını gördük. Hazırlık yapılırken sektörün her kesiminden katılımının olması gerekiyor. Sanayi kesiminden, pazarlamacı kesiminden, satış kesiminden, üniversitelerden, bizim gibi kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarından da bu konuyla ilgili yapılacak olan o yasal düzenlemeyle ilgili bir değişiklik varsa o değişiklik hakkındaki görüşlerimizin uzmanlarımız tarafından alınması gerekiyor. Fakat biz kurum olarak bu tebliğin hazırlık sürecinde hiç yer almadık. Ben araştırdım oda başkanı olarak bu tebliğin hazırlanış sürecinde kimler vardı? İnanın en çok sektörden temsilciler vardı. Artan hayat pahalılığı, artan ürün maliyetleri ve bunun işte market raflarına yansıyan fiyatlardaki yükseklik olarak görülüp bilindiği için maliyetleri aşağıya çekmek amacıyla daha çok sektörden yana, daha çok imalattan yana, daha çok sanayiciden yana olacak şekilde kırmızı et tebliğinde, kısacası et tebliğinde yapılan değişiklikle birlikte gerek tavuk dönerde gerekse et dönerde %5'er oranında yağ oranları artırılarak birinde %15'ten %20'ye, diğerinde %20'den %25'e çıkarılmıştır. Biz de bu konuda bir haksız rekabete yol açılacağı, tüketicinin sağlığının tehdit altında olabileceği ve taklit ve tağşişin önünün açılabileceği kaygısıyla bu ilgili maddeleri, tebliğde yapılan pek çok değişiklik var ama bugünkü gündemimizde röportajımızın konusu özellikle bu döner dükkanlarındaki artış ve bu konuyla ilgili yorumlarımızı sorduğunuz için bundan bahsetmek istiyorum. Hem tavuk dönerde hem et dönerde her birinde kendi başına %5'lik dilimler halinde yağ oranlarının artırılması o dönerin maliyetinin de aşağı çekilmesi anlamında önemli bir veridir. Buradan maliyet hesabına geçtiğimizde daha fazla yağlı bir döner yeme durumunu Tarım Bakanlığı yapmış olduğu tebliğdeki değişiklikle ortaya çıkarmıştır. Yağın kilosu kaç liradır? Kırmızı etin gövde ve karkas etlerinden elde edilmiş dönerlik kırmızı etin kilosu kaç liradır? Bunu bu işlerle ilgilenen herkes çok iyi bilir. Birbiriyle karşılaştırılmayacak düzeyde fiyat farkı vardır. Çok ucuza mal ettiğiniz bir yağı daha pahalıya mal ettiğiniz gövde karkas etleriyle karıştırarak oranı da %20'den %25'e çıkartarak yapılan her satışta maliyet çok ciddi oranlarda aşağıya düşürülmüş demektir. Sağlık Bakanlığı bu konuyla ilgili toplumda farkındalık yaratmak amacına yönelik başta tuz şeker kullanımı, daha sonra kalorisi yüksek yağlı gıda maddelerinin kullanımı konusunda da ciddi adımlar atıp bunları engellemeye, bu konuyla ilgili yasal yaptırımlar uygulamaya başlamıştır bile. Bir taraftan bu çalışmaları yaparken öbür taraftan Devletin başka bir kamu kurumunun Sağlık Bakanlığı'nın yapmış olduğu bu çalışmalarının tam tersine daha fazla insanların yağ ve daha fazla insanların kalorisi yüksek gıdalar tüketmesi konusunda önünü açabilecek bir yasal düzenleme yaptıklarını görüyoruz bu et tebliğinde yapılan bu değişiklikle birlikte. Doğal olarak şimdi tüketiciler merak ediyor. Ya bu kadar ucuz fiyata yan yana iki tane dükkan aynı miktarlar üzerinden gidecek olabilirsek bile karşılaştırıldığında ciddi rakamlar ortaya çıkıyor. Birinde çok daha ekonomik, ucuza satın aldığı bir döneri, diğerinde daha pahalıya satın alındığını, İnsanların da haklı olarak aklına bir kuşku düşüyor. Acaba bunun içinde bir hile mi var? Şimdi acaba bunun içinde ne var? İnanın tüketici olarak ne siz ne de ben bilemeyiz. Bunu bilecek olan devletin resmi kuruluşlarıdır. Bu da nasıl bilinir? Periyodik ya da periyodun dışında yapılan denetimlerle anlaşılır. Devletin bu konuyla ilgili denetimden yetkili kuruluşu Tarım ve Orman Bakanlığı'nın il ve ilçe müdürlükleridir. İl ve ilçe müdürlüğünün gıda denetim elemanları, kontrol elemanlarının bu konuyla ilgili biraz fazla mesai yapması gerekiyor. Özellikle bu tarz dükkanların, işletmelerin hem imalathanelerinden hem de satış yerlerinden almış oldukları numunelerin analizleri sonucunda yapılacak olan raporlamalarla gerçekten Türk Gıda Kodeksi'ne uygun mu, et tebliğine uygun mu, İnsan sağlığına zarar verebilecek herhangi bir etken taşıyor mu, standartların dışında yapılmış olan bir üretim ve satış mı? Bunu yapılacak olan denetimlerle tespit edebiliriz. Buna söyleyecek çok da fazla şey yok. Bunun söylenecek tarafını zaten ben söyledim. Doğru bir tebliğ değişikliği değildir. Yağ oranlarının %5 oranında artırılması tüketicinin sağlığı açısından da doğru değildir. Sağlık Bakanlığı'nın öbür taraftan çabalarını boşa geçirecek, boşa çıkaracak bir uygulamadır. Aynı şekilde tüketiciye biraz daha ucuz ürün, mal, gıda maddesi satabileceğim diye kaliteden ödün vermek, taklitin ve tağşişin önünü açabilecek, içine başka başka yani yağlı parçaların da konabileceği öngörüsüyle Tarım Bakanlığı'nın bu konudaki yanlıştan tez vakitte geri dönmesini ben talep ederim. Bununla ilgili yetkili, sorumlu ve kamuoyuna karşı da içinden çıktığı toplumun yararına bilgi birikim ve deneyimlerini kullanmak zorunda olan bir meslek kuruluşunun başkanı olarak yapılan değişiklikle ilgili zaten Danıştay'a gerekli davayı açmışız. Hukuki süreçte devam etmektedir.